Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, futbol oynuyoruz. Uzaydan atmalı atmalı. Ben biraz siz gelmeden önce katıldım. E, baştan gösteremem size. Biraz öğrendim oyunu ama yine de öğren oynamamı gere oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ve oyun hakkında bilgileri bana yazmayı unutmayın. Yorum atmayı daha doğrusu. Web game açamıyorum. Evet, yani suratımı gösteremiyorum çünkü bilmiyorum neden olacağını. Yani şey yapmayın. Gizem gizem. Gizem yok arkadaşlar. Gizem diye bir şey yok. <laughs> Anladınız mı? Gizem var ya. Hepsini anladınız mı arkadaşlar? Hepsini. Yani arkadaşlar size bir hepsini yapayım mı? Gizem hani gizem hani anladınız mı? Anladım. Çok boş yaptım. Neredesin? Ee, at abi. Vur abim şunun üstünde abi. Kendime abim diyorum anladınız mı? Hani havalı havalı götü yakıldı. Buradan açarsın. Atarsın. Atarsın. Adamlar sanıyor ben uzaydan atıyorum. Bak. O sırada ben çölden atıyorum. Bir botum lan ben. Aa, burada da varmış. Buradan ne oldu? Boş ver. Buradan atabilir miyim? Bismillahirrahmanirrahim. İman gücü. İman gücüyle bak nasıl attım arkadaşlar, gördünüz mü? Bak bu sefer Bismillah demedim nasıl geliyor bak. Gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. Bak gördünüz mü abi? Bak Bismillah demeyeceğim. Bak görüyor musunuz? Gerçekten iman gücü vardır. Bunu buraya yazıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz arkadaşlar ben kasılıyım. Yani para falan kasayım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Kusura bakmayın. Evet, bir şey olmuş olabilir ama olsun. Olmuş olabilir. Yani arkadaşlık. Ben yeni başladım videolara. O yüzden kusuruma bakmayın. Özür diliyorum. Özür diliyorum sizden bu olduğu için. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bu arada ben hiç kasmayacağım. Burasını açacağım. Buradan elmasımızı alalım. Elmas. Elmasları çünkü ben baktım.
Neyse, benim konu, konu adamlarım var arkadaşlar. Hangilerini kullanmam lazım? Ben bu siyah çocukla yani bunların ikisini taktım. Bunları takmadım. İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım? Aa, bunu takmak yerine dur. Bu iki yıldız bunu takabilir miyim? Ee, şey ben bir malım. Anı anı anı. Buradan at bence. Sen atabiliyorsun. Abicim yerin sen yerinde dur. Karşında orospu çocuğu Enes Batur. Abicim ben Enes Batur'u sevmiyorum. O yüzden hepinizin. Şaka şaka. Ama Enes Batur cidden sevmiyorum ben. Abicim yapar mısın yapacağını? Bak senin yüzünden nereye? Sen gel. Buradan atacaksın. Şu sana ceza. Buradan atamadığın der top götüne girsin. Ya abi ya. Sen de atar mısın? Döveceğim şimdi seni. Abi atar mısın? Abi atar mısın? Bak ben atacaktım. Atacaksın mı? Bak artık ben atacağım buradan ha. Şimdi ben konu adam olacağım. Abicim. Bu atıyor. Tamam mı? Bu kalsın. Sen de burada kal. Orada kalın lan ikiniz de. Bravo. Yaptığım bir şeyler arkadaşlar. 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 Bir dayak. Ha dur biz burasını açmadık. Açalım. Yeah boy. Bir göreyim etrafı. Arkadaşlar burası neye yarıyor hani? Ben burasını açmak yerine burasını açsam ne olur hani? Hani ne oluyor bana, ben açmasını ya açamazsam. Buradan ne kadarım da oğlum. Ee, oyun bana kapak etti. Her neyse. Oyuna devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. Uç abi beni şehire yolla. Şehire yolla beni. Şehire. Arkadaşlar bu şeyler bu kanalda sadece e, oyun oyun videoları olmayacak. Tepki videoları da olacak. O, o, o zaman yüzümü yani gösterebileceğim. Yani videoları o zaman e, yapacağım öyle. Yapacağım öyle bir şeyler.
İlle de Ee, ben Baba Piro otuz bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ama sonradan söylerim, o yüzden işe yaramaz. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur dur, benim botluğum arkadaşlar. Dur dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer yana kazanır. Bir dakika bekleyin. Bak Bismillahirrahmanirrahim nasıl işe yarıyor. Bir dakika bekleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gördünüz mü, işe yaradı arkadaşlar. Sen yerinde dur, karşında oruçlu. Arkadaşlar ben Enes Batur'u sevmiyorum. Mesela ben çok büyük fanıydım. Ama orası çocuk. Bir veda bile vermiyor. Evet. Arkadaşlar ben artık e, bırak, bırakıyorum falan da demedim. Yani zaten kanalın ismini değiştiriyor. B. Bilmem ne bilmem ne. Bir şeyleri paylaşıyor. Mal mal. Abicim siz mal mısınız lan? Ben neden söylüyorum burada? Ben o kadar ben şey yaptım. Benim gücüm yetmiyor. Ben güçlü mü? Var ya. İyi yapmak mı? Erov niye oldum lan burada? Erov niye yani, anladınız mı? Niye? Hani. Benim adım Saniye. Dur bir saniye. Ee, suratımı görebilseydiniz. Şu anda çok güldürdüm ama suratım surat gibi. Sen yerinde dur, karşında orospu Enes Batur. Bunu ben çok söyleyebilirim. Yani bilirim. Yani yapabilirim dedim. Her neyse, şuradan bunu da alalım, ağlamasın. Kardeşlerine birisine anlatıp birisine yarrakçılık yapamayız arkadaşlar. Her neyse, sen kimsin yarrak? Tamam. Arkadaşlar biraz boş yaptım, farkındayım. Yani arkadaşlar Arkadaşlar buradan atarsam artık videonun sonu. Ay, e, param yok. Abi param yok, param yok. Elmas basın Yapamam yapamam. Biraz farklı. Arkadaşlar şaka maka mada haka ama hepinize bay bay arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Devam edeceğim bu oyuna. Dur hediyemizi de alayım hatta. Evet. Devam edeceğim bu oyuna. Yorumlara ne yapmam gerektiğini, hangi oyunları oynamak oynamamı istediğinizi yazmayı unutmayın. Haydi bay bay.